Merhaba, ben Tunç Şatıroğlu. Piyasalar yorumuma hoş geldiniz. Cuma günü yurt dışında piyasalar kapalıydı Paskalya tatili nedeniyle ve ben de Perşembe akşamı zaten bir değerlendirme yapmıştım. O yüzden çok fazla söylenebilecek bir şey yok. Yani altın tarafında belki tarım dışı istihdam kısmından bahsetmemizde fayda var. Tarım dışı istihdam beklentilerden bir miktar daha düşük geldi. Ancak işsizlik oranı da biraz düşmüş oldu. Yani e, beklentilerden biraz daha düşük geldiği için Fed'in e, istediği yönde gitmiştir iş ama e, o kadar da böyle bir düşüş olmaması, yani Fed'in beklediği o yüz binlik seviyelere gelinmemiş olması herhalde diye düşünüyorum Mayıs ayında faiz artışını e, garanti hale getirdi bu durumda. Zaten ben de Mayıs'ta bir faiz artışı daha olmasını beklediğimi söylüyordum. Yani piyasa beklemiyordu. Piyasa büyük ölçüde faizlerde artık artışın bittiği yönünde bir hesaplaması vardı. Ama şu anda baktığımızda piyasada artık gördüğünüz gibi yüzde yetmiş bir oranda faiz artışı bekliyor. Gözükmedi mi? Peki. Şimdi hemen toparlamaya çalışayım. Evet, işte şöyle yüzde yetmiş bir oranda faiz artışı bekliyor. Zaten ben de bekliyordum. Yani benim için bir sürpriz yok ama piyasa biraz daha bu tarafa geçmiş oldu. Bu durumda yani piyasada bir miktar geri çekilme görür müyüz? Şöyle aslında böyle bir şeyin altın için olumsuz olması gerekir. Fakat altın özelinde konuştuğumuz zaman iki binin üzerinde kalmaya devam ettiğini görüyoruz altının. Yani iki binden satışlar gelmesini bekliyorduk bildiğiniz üzere. Ve iki binden de satışlar gelmişti işte. Bir, iki defa iki binden satışlar gelmişti. Ancak iki binin üzerine çıktıktan sonra iki bin destek olmaya başladı altın için. Yani belki iki bine tekrar geri gelir. Zaten iki bin yedide kapatmış. Ama iki binde falan destek bulabilir. Onun altına gittiğini görmemiz gerekiyor. bin dokuz yüz yetmiş altı kırılmadığı sürece de yükseliş trendi devam ediyor. Şu anda yükseliş trendine biz on Mart'ta geri dönmüştük biliyorsunuz. on Mart'tan beridir de yükseliş trendi devam ediyor. Burada altını destekleyen e, birkaç şey birden var. Bunlardan bir tanesi zaten Amerikan on yıllıklar. Hep bahsettiğimiz, orada da gösterelim. Amerikan on yıllıklarda şu e, üç otuza kadar gelecek, orada belki destek bulur diyorduk. İşte üç yüz otuza, üç otuza kadar geldi ama bayağı da bir düşmüş oldu yani böyle. üç otuza kadar gelmesi altını destekliyor. Oradan belki bir takım tepki yükselişleri olsa bile bu seviyeler artık Önümüzdeki günlerde kırılacaktır diye düşünüyorum ve üçe doğru inecektir. Diğer bir destekleyen şey dolar endeksi. O da bakın tekrar düşüş trendine geri döndü. Dolar endeksi de düşmeye devam ediyor. Temel tarafta ise Çin-Rusya yakınlaşmasının da getirdiği bir e, dolar harici e, para kullanmak veya altına dayalı bir para üzerinde anlaşmak gibi konular da böyle altını biraz daha cazip hale getirebiliyor. Ve bir de şu anda geri planda olan, bizim pek fazla konuşmadığımız ancak Merkez Bankası dijital parası konusu da çok ciddiye alınması gereken, insanlığın özgürlüğünü doğrudan tehdit eden bir gelişme. O da biraz böyle altın ve hatta kripto paraları destekleyen tarafta, temel tarafta, ama tabii kripto paraları desteklediği için bu aynı zamanda kripto paraların da çok güçlenmesini istemeyen güçleri de devreye geçiriyor. Yani bir yanda destekliyor, bir yanda da köstek oluyor. Ondan ayrıca bahsedeceğim. Yani ben altında iki binin altında fiyatları pek kalıcı olmasını beklemiyorum. Altında yükselişin devam etmesini bekliyorum. Altın e, gümüş rasyosu, o da şöyle görüldüğü üzere yirmi bir Mart'ta yeniden düşüşe geçti, düşüş trendine geçti. E, haftalıkta baktığımızda da şöyle işte o hafta içerisinde, yirmi bir hafta içerisinde tekrar e, haftalıktaki hareketli ortalamanın da altına indi. Ichimoku'yu da kırdı gördüğünüz gibi. Yani gümüş daha güçlü altına göre. E, gümüşün daha da çıkmasını bekliyoruz. Şöyle e, görüntülerimi kapatıyorum. Bakın yukarı doğru kırıyoruz. yirmi dört otuz yedi önemli bir dirençti. Yukarı doğru artık bu üçgen yapıyı da kırıyoruz. yirmi dört otuz yediyi de geçtik. yirmi beş seksen yedi direncine kadar ben devam etmesini beklerim bu ortamda gümüşün. Yani altında bir miktar geri çekilmeler olsa bile onlar altında alım fırsatı oluyor. Altında alım fırsatı olunca gümüş daha çok çıkıyor. Hatta gümüş belki altın gibi e, satış, satışlarla da karşılaşmıyor artık bundan sonra. Dolayısıyla altında pozitifiz, gümüşte pozitifiz. Veriler de desteklemeye devam ediyor. Peki Dow Jones tarafında zaten fazla bir hareket olmadı. Geç, yani bu hafta içerisinde söyledik. Hareketli ortalamanın tekrar üstüne çıkmış olması pozitif. Dow Jones iyi gidiyor. İyi gideceğini de zaten söylüyorduk. Şöyle e, şu direnç çizgisine kadar geldik. Yani otuz üç bin dört yüze dedik. Oradayız. Yeni bir şeyler, hikayeler falan olması gerekiyor belki ama ondan sonraki bakın çizgi zaten otuz dört bin yedi yüz yetmiş ikide. Dow Jones iyi, güçlü. S and P beş yüz o da dört bin yüze geri geldi. S and P beş yüzde e, bu, bu seviyeleri, bakın dört bin yüz, dört bin iki yüz bu seviyeleri birkaç defa denemişti. Artık buralardan yukarı kırmasını bekleriz. Yalnız tekrar bir daha aşağı basacak olurlarsa, yani bir yeni bir bankayla ilgili bir gelişme olabilir, bu jeopolitik bir gelişme olabilir. Öyle bir şeyler olacak olursa da e, kısa süreli olmasını bekliyorum. Bir alım fırsatı olmasını bekliyorum. S and P tarafında şöyle trend çizgisini bakın çizdiğimizde şöyle belki çizmek daha doğru olacak. Şu şekilde işte belki şöyle yukarı yönde olduğunu görüyoruz. Ve buradan da çizilen trend çizgisinde işte aşağı yönde olduğunu görüyoruz. Ne oldu? Aşağı yöndekini yukarı kırdık. Oradan tekrar bu aşağı yöndeki trend çizgisine kadar geriledik. Şöyle. Ve burada destek bulup tekrar yukarı gitmiş olduk. Nasdaq e, o hızlı e, yükselmişti değerlerinden. E, bir kar alma durumu olması normal diyorduk. Kar alma durumu da oldu. Bitti. Orada da bakın benzer bir yapı var. Yani şöyle bakacak olursak yani düşen trend çizgisini kırıyor. Oraya kadar bile geri gelmiyor. Çünkü bir yükselen trend var burada. Yükselen trende kadar geliyor. İşte ondan sonra da devam ediyor. Yani buralardan e, kademeli alınabilir ya da böyle bir düşüş, bir fırsat verecek olursa e, oradan alınabilir. Belki şöyle yapılabilir. Yani Nasdaq için e, ayırdığınız paranın diyelim ki yirmi bin dolarınız var. on bin dolarıyla kademeli olarak alırsınız buralardan. Beklersiniz, ondan sonra bir fırsat gelirse diğer on bin dolarınızla alırsınız. Yani o şekilde bir strateji yapılabilir Nasdaq tarafında. Bunu da söyledikten sonra gelelim Bitcoin'e. Bitcoin'de e, altındakine benzer bir görünüm yok burada. Bir kere her şeyden önce onu söyleyelim. Yani altın e, daha güçlü, Bitcoin hızlı bir yükseliş yaptı. Ama yani altınla karşılaştırılıyor bugünlerde. Çünkü işte bu jeopolitik olaylar falan nedeniyle. Bakın altını bunun üzerine koyduğunuzda işte Bitcoin'le aynı değil. Yani Bitcoin daha hızlı gitti. Altın biraz daha böyle e, geriden geliyor, öyle söyleyelim. Dolayısıyla Bitcoin bir düzeltme yapabilir buradan. yirmi dokuz binde de zaten sıkıntı olduğunu söylüyorduk. Şöyle geçemediğini oradan söylüyorduk. İşte bakın negatif uyumsuzluklar vesaire var. İşlem hacmi düşüyor. Bitcoin tarafı e, alım için uygun değil.
ve satışlarda gelebilir şu yirmi altı bin altı yüz bölgesine kadar. Yani oralarda artık dikkatli olunması gereken yerlere gelmiş bulunuyoruz. Ee, pazartesi günü de bir yorumum olacak ancak pazartesi günü piyasalar da yeni açılmış olacak. O yüzden ben çok da fazla bir şey beklememek lazım. Asıl salı günü bir değerlendirme yapacağız. İşte bugünlük de bu kadar.